Efendim habere sadece birkaç dakika kaldı. Arkadaşlarımızın ricasını kırmadım ve bu haberden hemen önce de bayram mesajını verelim dedik. Efendim inşallah yarın Kurban Bayramı. Bütün İslam alemine inşallah hayırlar getirir Kurban Bayramı. Dökülen kan, dökülen gözyaşları dinmiş olur. Diner inşallah kesilecek olan kurbanlar hürmetine. Hem güzel vatanımızda hem de İslam coğrafyasının her yerinde hem de inşallah dünya genelinde. Birbirinize mutlaka ama mutlaka bayramlaşmalar yapın. Mutlaka ziyaretlerde bulunun. Mutlaka uzun zamandır aramadıklarınızı, sormadıklarınızı arayın, sorun. Hatta görmediklerinizi, ziyaret etmediklerinizi gidin, görün, ziyaret edin. Mümkünse mezarlara, kabristanlara uğrayın. Aynı zamanda yetimhanelere gidin. Aynı zamanda da yaşlıların bulundukları evlere bir uğrayın.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Samanyolu ailesi olarak herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu vesileyle inşallah ülkemizin daha güzel, daha huzurlu günlere gitmesini temenni ediyorum.
Kurban Bayramı'nın özellikle bu bayramda kesilecek kurbanlarla, akıtılacak kanlarla dünyanın dört bir tarafında acıların, gözyaşlarının, akıtılan kanların, terör olaylarının son bulmasını Yüce Mevla'dan diliyor. Öncelikle ülkemize huzur, mutluluk, esenlikler getirmesini temenni ediyor. İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum ve bütün insanlığa bu bayramın getirmiş olduğu huzurla girilmesini temenni ediyor. Yüce Mevla'dan hakkımızda hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Herkesin bayramını tebrik ediyorum.